Herkese selam arkadaşlar. Bu videomda sizlerle birlikte Xiaomi Redmi Note sekiz telefonunu tanıtacağım. Evet, alalı bir sene oldu ve ben bu telefonu nedense hiçbir şekilde tanıtmadım size. Şu an videoyu videoda videoyu çektiğim tableti tanıttım. Hatta bunu kanalıma girip izleyebilirsiniz. Ama bu telefonu hiç tanıtmadım. Ve bazı, çoğu insan da zaten bu telefonu kullanıyor. Yani benim çevremde gördüğüm bazı insanlar, okulda da gördüğüm bazı insanlar bu telefonu kullanıyor ya da buna benzer telefonlar kullanıyor. Ki zaten biliyorsunuz ki Xiaomi'nin, yani Xiaomi'nin bu ay mı? Yok, bu ay değil pardon. Ee, bu sene ya Mayıs'ta da ya Mayıs Haziran'da çıkarttığı bir telefon var. Ya da Temmuz'da, tam tarihini bilmiyorum şimdi. Yani yaz aylarına doğru bir telefon çıkarttı. Mi, Mi on bir Lite mı öyle bir şey. Ee, e, ben de bu telefonu bazen gördüm yani. Hatta benim kuzenimde de bu telefondan var. Ee, ben de Redmi Note sekizi kullanıyorum. Şimdi size bu telefonu tanıtacağım arkadaşlar. altı nokta altı buçuk inçlik bir ekranı var arkadaşlar. Bu şekilde büyük bir ekran. Burada damla çentik var. Açınca zaten görebileceksiniz ama zaten ben gerçi damla çentikli kullanmıyorum. E, çünkü bu telefonda çentik değiştirme özelliği var. Güzel özellikleri var. Bunları da başka bir videoda size anlatırım bu özel özelliklerini. Tele hoparlör temizleme falan, bunların hepsini zaten siz biliyorsunuzdur ama ben yine de size anlatırım. Arka kısmı bu şekilde mavi renk aldım arkadaşlar. Zaten kılıf şeffaf olduğu için arkasını görebilirsiniz. dört tane kamerası ve parmak izi okuyucusu ve flaşı var. Ee, ön tarafta altta Redmi yazısı var. Kameramızın şöyle telefonumuzu bir kapatalım. Şöyle göstereceğim zaten size. Redmi Note, Redmi yazısını da şöyle silletlemeye çalışayım. Şöyle şurayı. Umarım gözükmüştür. Bu şekilde arkadaşlar. Ee, ekran telefonun alt kısmında, alttan başlayayım. Alt tarafında parmağımın ucunda gördüğünüz yer hoparlör. Ortada şurada ee, mik mikro e, mikro değil pardon, Type-C girişi var arkadaşlar. Tablette de zaten Type-C girişi var. Bunda da Type-C var. En sağda da, pardon, en solda da mikrofon girişi var. Pardon, yani mikrofon dediğim işte kulaklık girişi. E, telefonun sağ tarafında e, açma kapatma düğmesi en altta, ses açma ve kapatma tuşları da, yani ses kısmı ve açma tuşları da hemen onun üstünde. Üst tarafta herhangi bir şey yok. E, bu tarafta e, hat takma yeri, yani e, sim takma yeri ve e, hafıza kartı yeri var. Bu telefon çift sim, çift sim destekliyor arkadaşlar. Hemen açalım şöyle.
Ee, şifre girmem gerekiyor arkadaşlar. İzninizle hemen bir şifre girmem lazım. Bir dakika şöyle yapalım. Ee, nasıl yapalım? Şöyle yapalım arkadaşlar. Bir saniyenizi almam lazım hemen. Hemen bir şifre gireyim. Telefon muhtemelen kapanmış. Şarjı bitmiş. Tamam, açtım. Ee, şöyle çıkalım şuralardan. Bir saniyenizi almak zorundaydım arkadaşlar. Çünkü evet, şifre biliyorsunuz ki göstermem, göstereyim. Hatta size bakın şeyi de göstereyim. Şöyle. Bakın bir dakika. Bu Xiaomi'nin en sevdiğim özelliği şu. Temaları değiştirdikçe burası da değişiyor. Bakın şu anda mesela gördüğünüz duvar kağıdını değiştirdim. Ee, ay başında. Gerçi hala ayın başındayız ama. Bakın böyle oldu. Ee, temayı değiştirince bu saat yazısı dijital oldu. Yani bayağı asansörlerde yazan yazılardan oldu. Çok güzeldi yani gerçekten. Bu özelliği çok seviyorum. Ee, ve gerçekten şeyi de çok güzel yani. Teması da çok güzel. Çok sevdim yani. Rengi falan. Hoş. Şöyle. Arayüzü bu şekilde arkadaşlar. Yani <laughs> ya genellikle böyle. Şu an bu telefonda Android on var. Henüz Android on bir gelmedi. Ya da bana gelmedi, bilmiyorum. Diğer telefonlara geldi mi bilmiyorum. Böyle. Hava durumu var. Şurada yine Samsung'da olduğu gibi burada da hava durumu var. Şöyle göstereyim. Şurada hava durumu var yukarıda. Ee, Google arama ve altta da işte telefon. Telefon gerçi burada değil. Ben onu kaldırmışım niyeyse. İşte Play Store, Play Store gerçi onlar da burada değil. Her şey var yani. Google e, uygulamalarını destekliyor arkadaşlar. Huawei'deki gibi değil. Ee, böyle. Bu arada kamerası da kırk sekiz megapiksel ana kamerası arkadaşlar. Öndeki de on üç müydü neydi bir şeydi. Bir senedir kullanıyorum. Geçen sene Mart ayından beri. E, hemen size bir e, şöyle bir kamerasını da göstereyim. Fotoğraf modundayken size bir kamerayı göstereyim. Bir saniye. E, böyle bazen işte telefon incelemelerinde ben de tripod olmadığı için ne yazık ki bir saniye ben de tripod olmadığı için böyle e, daha iyi bir şekilde yapamıyorum. İnşallah onu da bir gün alacağım. Ama ne zaman bilmiyorum. Şu an olmaz. Şöyle video, fotoğraf. Tamam, fotoğrafı aldık. Şöyle e, odamı göstereyim size arkadaşlar. Şu şekilde. Tabii kamera, te-, tabletin kamerası ne kadar iyidir bilmiyorum. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bu şekilde fotoğraf şeyi var. Görüntüsü var. Tabii bu şu anda biraz kötü gösteriyor. Çünkü benim telefon şey, daha doğrusu tabletin görüntü kam-, şeyi kötü yani. Bu şekilde. Böyle arkadaşlar. Bir de e, Ses e, şeyini göstermek isterdim. E, hatta bir hemen ses düzeyini de göstereyim ama şu an ezan okunuyor. Pek doğru olmaz çünkü yani ezan okunurken e, tabii yapılmaz. Neyse arkadaşlar, bu şekilde e, bir video oldu. İnşallah beğenmişsinizdir. Elimden geldiğince size video çekmeye çalıştım ama ne yazık ki böyle kamerayı kapatmalar falan. Yani böyle ekranı karartma işte bilmem ne, böyle bazen kötü işte istemediğim şeyler oluyor. Ben de yapmak istemiyorum. Hatta bunu editlerken kaldıramıyorum da. Aslında bu kısımları kesebilirim ama ben editte kesme konusunda hiç iyi değilim. <laughs> Yapamıyorum yani. Ama yapmaya çalışacağım ve buraları kesmeye çalışacağım. Bu şekilde arkadaşlar. E, ses düzeyini şu an dinletemiyorum çünkü dediğim gibi ezan okunuyor. E, o yüzden olmaz. Neyse arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. İnşallah dediğim gibi beğenmişsinizdir. Beni ee, lütfen ee, desteklemeyi unutmayın. Yani lütfen videolarımı beğenip yorum da yazmayı unutmayın. E, yorumları açık olan videolarda. E, böyle yani arkadaşlar. Bu arada önemli e, bir duyuru da hazır buradayken söyleyeyim. Okullar, okullar şu an bildiğiniz gibi açık ve ben yavaş yavaş benim de sınavlarım yaklaşıyor. Yani yirmi, kimisi on beşinden sonra, kimisi yirmi beşinden sonra diyor öğretmenlerim. Bakalım e, sınavlar da geliyor. E, sınavlardan sonra işte e, ara tatil falan var. Ara tatilde de e, eğer bir yerlere falan gidersem size videolar çekerim belki de. Tabi ara tatile kadar diyorum ki şimdi. Ya bu herhalde ara tatile kadar video çekmeyecek diyorsunuz. Hayır arkadaşlar, tabii ki de öyle bir şey değil. Hatta bu hafta içerisinde yine bir video gelebilir. E, çünkü bu hafta içerisinde neredeyse her gün yağışlı. E inşallah ben de bu yağışı ya okulda ya da evde çekmeye çalışacağım. Bu şekilde arkadaşlar yani. Yani şu anlık böyle güzel videolar çekemeyebilirim. Ama elimden geldiğince de yine videolar çekmeye çalışacağım. Editinde falan olsun, hepsini en güzel şekilde yapmayı, yapıp size e, sunacağım. Ve bu hizmeti sürdürmeye daima devam edeceğim arkadaşlar. Tıklanabilir pencere olan videolarda açılan e, videoları da iz-, videolarımı da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. O videolarda önerdiği videolar da güzel yani. Gerçekten benim kanalımdaki çoğu video zaten güzel. Güzel olmayan videolar da var ama işte güzel. Bu videoda bu kadardı arkadaşlar. Bu videoyu da eğer tıklanabilir pencere koyabilirsem ee, bunu da lütfen şey yap. Yani buradan sonra videonun sonundaki tıklanabilir pencereden bir sonraki videoma geçmeyi lütfen unutmayın. Ve o videomu da izlemeyi de unutmayın. Ve o videomu da beğenin lütfen yani. Ama sizden çok zor bir iste, Bir şey istemiyorum. Sadece son attığım videonun e, altına bir tane yorum yazıp bir tanecik de like atsanız canımın içisiniz arkadaşlar. Bunları yaptıysanız adamsınız, yapmadıysanız can yapmadıysanız da canınız sağ olsun. Bu şekildeydi arkadaşlar. Videoyu daha, daha fazla uzatmaya gerek yok. Ben videoyu kapatalım, kapatıncaya kadar zaten ezan okunması bitecek. <laughs> Bitmek üzere hatta, neyse. Bu şekilde arkadaşlar yani. Ee, görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.